Duydun mu lan?
Yalan söyle lan.
Uyumadım komutanım. Saati de saati göstereyim bir dakika.
Bak senin Bak senin kafan gözün kırarım.
Komutan saati göstereceğim bir dakika.
Adam şeye girmiş ya.
Ha, video göstereyim bir dakika.
Bak ben buradan gidene kadar senin var ya, bak sen yanlış yapma. Bak sen yanlış yapma.
Tamam komutanım.
Bak sen yanlış yapma.
Uyumadık kardeş. Uyumadık. Ama sıkıntı yok. Tutanak tuttun, sıkıntı yok. Biz ceza şeyimizi veririz. Anladın mı? İfademizi veririz. Uyumadık. Işığı da gördük. Pencereye çıkmadık. Anladın mı?
Niye çıkmadın?
Niye? Yani her gördüğüm ışığa çıkmak zorunda mıyım? He?
Sen nöbetçi değil misin?
Tamam.
Sen dışarı çıkmayacaksın, ne yapacaksın?
Gördüm zaten seni.
He? Benim geldiğimi gördün mü?
Gördüm.
Ne zaman geldim ben?
Saat 5:15 15 gibiydi. 5 çeyrek.
5 5 10 5 5'ti.
Tamam işte 15 sıralarında.
5 5'ti.
Kaçtı?
5 5.
Ben 4:55'te oradaydım.
Yan kulede değil miydiniz o zaman komutanım?
Yo, ben kuleye çıkmadım bile hiç. Yan kuleye.
Hangi kule?
Yan kuleye gelmediniz mi o zaman?
Yan kuleye. Yo, yan kuleye çıkmadım bile. Nerede yan kuleye geldim?
Abi ben yan kuleye girip girmediğini bilmiyorum.
Uyumayan adama. 4:55'te geldim ben oraya madem.
Ben seni saat 5 çeyrek sıralarında gördüm.
Hı.
Anladın mı? Sen geldiğin sıkıntı yok yani, olabilir.
Ben gazinoda ne yaptığımı biliyormuşum, görüyormuşum ya. Ne yapıyormuşum ben gazinoda?
Ne yaptığını söylüyorum işte.
Uyuyor mu?
Ben seni gördüm abi.
Ne yapıyordum? Ne yapıyordum? Yok, yok, ne yapıyordum söyle.
Neyse yani. Neyse hani boş. Neyse. Ben böyle şey değilim yani. Şimdi
Sen daha burada 6 ay seninle beraber çalışacağız.
sıkıntı yok abi.
Sen hele sen, bak seninle 6 ay daha seninle beraber çalışacağız.
Tehdit mi ediyorsun komutanım? Ne oldu yine? Ne için tartışıyorsunuz siz anlamadım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Beraberiz, sıkıntı yok.